Küreğimiz 1,5 metre. Çatımızda bir tek bacamız gözüküyor.
Son 39 yılın rekor kar yağışının yaşandığı Düzce'de hava şartları hayatı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Özellikle çatılarda biriken karlar şu sıralar en büyük sorun. 50 santime yakın karın biriktiği çatılarda aşırı soğuk nedeniyle oluklar da dondu. Erimeye başlayan karların suları oluklardan akamayınca çatılardan bina içlerine girmeye başladı. Özellikle üst katlarda oturan yüzlerce vatandaşın evleri su almaya başlarken bazı bina sahipleri özel firmalara çatılarındaki karları temizleterek bu sorunu aşmaya çalışıyorlar. Geceleri hava sıcaklığının eksilere düşmesi dolayısıyla don olaylarının devam edeceği göz önüne alındığında vatandaşların uzun süre bu sıkıntıyı yaşayacağı tahmin ediliyor.